Öleceksiniz. <laughs> Size ne dedim? Şimdi sırada <laughs> yorumlara yazın. İlk kimi öldüreyim? Beni mi yoksa büyük baba Max'i mi? <laughs> Şimdi evet, büyük baba Max'i öldüreceğim. Oh, sonunda öldürebildim.
Kevin ne yaptın?
Ne yapmamı bekliyordun? <laughs>
Evladım, neden böyle bir şey yaptın?
Ama burada suçlu ben olamam. Siz ölecektiniz. Belki döndürebiliriz.
Nasıl? Nasıl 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 öldüreceğiz onu? Öldürdün işte. Büyük baba, büyük baba Gwen öldü.
<laughs> Evladım ne yaptın? Ben onu annesine ne diyeceğim şimdi?
Ama ben bir şey yapmadım. Allah Allah. Sadece onu canlan... Size de iyilik yaramıyor. Ama Gwen'i öldürmek benim için çok zordu. Anlıyor musunuz? Of, neyse şuradan bir çıkın siz, gelin buraya.
Arkadaşlar, arkadaşlar Gwen öldü.
Evladım evet, çok kötü bir şey ama öldü.
Ama burada suçlu ben olamam.
Seni mecburen tesisatçıların hapsine atmak zorundayız.
Arkadaşlar suçlu ben miyim? Yorumlara yazın bakalım. Ben sizi kurtardım. Evet, sizi kurtardım. Bak burada şu an Herobrine'in kontrolü altında hala Gwen yaşıyor olabilir. Sizce bir kontrol edemez miyiz?
Bir dakika, bir dakika, benim aklıma bir fikir geldi. Aslında Gwen bir Anodite, yani farklı bir uzaylı yaşam formunu taşıyor. Eğer onun beynine girebilirseniz, içindeki Herobrine kalıntılarını silerseniz canlandırabilirsiniz belki.
Cidden olabilir mi büyük baba?
Olur mu büyük baba bu?
Olabilir, olabilir. Ben hemen geliyorum. Bir dakika. Hemen bekleyin beni, geliyorum.
Arkadaşlar sizce Gwen ölmüş müdür? Yorumlara yazın bakalım. Of ya, of of. Neden neden bayıltmadın?
Bayılmayacağını biliyordum çünkü Herobrine içinde. Ne yapalım?
Haklısın, doğru diyorsun. Bir yandan doğru diyorsun da acaba büyük babam ne yapacak ya arkadaşlar, çok merak ediyorum. Sizce ne yapacağız ya? Of of. Bu arada arkadaşlar, evet şu an hemen alt taraftaki beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Gwen'in canlanmasını isteyenler kimlermiş? Bir beğeni tuşuna bassın bakalım, sayımızı bilelim arkadaşlar. Gwen canlanmalı. Eğer Gwen canlanmazsa arkadaşlar bu grup biter. Ben de artık uzaylı arabam. Ne video çekerim ne şey yaparım arkadaşlar. Gwen canlanmalı. Of of. Sizce arkadaşlar Kevin suçlu mu?
Hayır değilim.
Bilmiyorum arkadaşlar, belirleyecek. Ben Tennyson ailesi yorumlara yazın bakalım. Heh, bu arada bakalım büyük babam hala yok ortalıkta. Allah Allah.
Neredeydi bu? Nerede? Of! Nerede ya? Küçülme kapsülleri nerede? Burada yok, burada. Allah Allah, bunların arasında var mı? Hah, işte burada ya. Tamam. Aradığım şeyleri buldum şimdi. Hemen kapat şunu. Şöyle girelim. Evet, Gwen'in sihirli güçlerinin içine girebilecek iki tane kapsül. Hemen Gwen canlanacak.
Ne oldu büyük baba, bir şey yapabilecek misin?
Yapabileceğim, yapabileceğim. Ne yapacaksın büyük baba? Sizleri Gwen'in vücuduna yollayacağım. Gwen'in vücudundaki Herobrine kalıntılarını temizledikten sonra belki canlanabilir. Çünkü Kevin Herobrine'i öldürdü. Aslında Gwen yaşıyor olabilir. Gel bakalım buraya.
Ha, ne yaptın? Nasıl girdi içine?
Seni de böyle aldım. Tamam. Şimdi şöyle içine
Ha, nereye geldim böyle? Iy, arkadaşlar burası Gwen'in içi mi? Bir dakika. Arkadaşlar durun. Şöyle bir giyelim. Hemen arkadaşlar inelim aşağıya şöyle. Hop şöyle gidelim. Iy, bu ne? Arkadaşlar sanırım neresindeyiz bilmiyorum ama bir dakika, şuradaki arkadaşlar yukarıda görüyorsunuz değil mi? Orada bir Herobrine kalıntısı gördüm. Ben onu bir e, nasıl alabilirim ki? Bir dakika, şunun içinde ne var? O sandık gördüm. Bir sandık, ne var o sandığın içinde? Arka... Ay, bu ne? Na, burada bir tane varmış. Bunu öldürelim arkadaşlar. Tamam. Evet, Herobrine kalıntılarını bir öldürelim. Bu ne? Ekmek çıktı. Güzel. Iy, bu ekmek kalıntısı mı? Arkadaşlar vallahi kusacağım ha. Şöyle şurayı bir kırmak zorundayız. Geri yerine koyalım. Arkadaşlar şuradakini de bir kıralım. Hop, kırdık bakalım. Evet, şimdi temizliğe devam edelim arkadaşlar. Şöyle karşımızda da var. Acaba e, Kevin nereye gitti arkadaşlar? Şöyle yaptık, tamamdır. Şimdi şöyle bakalım. Bu ne? Iy, şu yeşilleri mi kırmam gerek arkadaşlar, şu yeşil. Allah, nereye düştü ben? Ah, korktum be. Vallahi nasıl çıkacağım buradan? Aa, bu ne? Arkadaşlar virüsü yen diyor da ben daha virüsü... Allah Allah. Bu, su beni yere çekiyor. Bir dakika, ne var burada? Benimki daha iyi. Şurada ah bir tane daha bulduk arkadaşlar. Şunları bir kıralım. Kıralım bakalım. Arkadaşlar bunlar, o zombiler çıkmaya başladı. Bir dakika. Allah, şöyle çıkalım, bir ateş topuna dönüş. Arkadaşlar heh, şimdi oh normaldeyiz. Şimdi şöyle çıkalım bir arkadaşlar yakmadan. Oo, oo, şunları bir yakalım. Yanın bakalım, yanın yanın yanın. Herobrine ne hale getirmiş. Bir dakika bir dakika, dur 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 dur. Arkadaşlar içini yakıyoruz, içini yakıyoruz. Dur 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 dur, şunu bir öldürelim. Sön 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 sön. Allah Allah, ne hale getirdik. Dur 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 dur. Arkadaşlar yakıyoruz, yanıyor yanıyor yanıyor. Bir dakika, Allah, kaç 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 kaç. Burayı sanırım bütün şeyiyle mahvettik arkadaşlar. Ya da virüsü komple yakalım gitsin arkadaşlar.
Burada sanırım bu siyahlıkların hepsi virüs arkadaşlar. Şöyle yakalım gitsin. Yan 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 yan. Şuraları da yakalım arkadaşlar. Şöyle yan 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 yan. Yaktık mı? Evet arkadaşlar yandılar. Oh tamamdır. Bakın. Hah, nereye geldim böyle? Iy, arkadaşlar burası Gwen'in içi mi? Bir dakika. Arkadaşlar durun. Şöyle bir giyelim. Hemen arkadaşlar inelim aşağıya şöyle. Hop şöyle gidelim. Uy, bu ne? Arkadaşlar sanırım neresindeyiz bilmiyorum ama bir dakika, şuradaki arkadaşlar yukarıda görüyorsunuz değil mi? Orada bir Herobrine kalıntısı gördüm. Ben onu bir e, nasıl alabilirim ki? Bir dakika, şunun içinde ne var? O sandık gördüm. Bir sandık, ne var o sandığın içinde? Arka Uy, bu ne? Na, burada bir tane varmış. Bunu öldürelim arkadaşlar. Tamam. Evet, Herobrine kalıntılarını bir öldürelim. Bu ne? Ekmek çıktı. Güzel. Iy, bu ekmek kalıntısı mı? Arkadaşlar vallahi kusacağım ha. Şöyle şurayı bir kırmak zorundayız. Geri yerine koyalım. Arkadaşlar şuradakini de bir kıralım. Hop, kırdık bakalım. Evet, şimdi temizliğe devam edelim arkadaşlar. Şöyle karşımızda da var. Acaba e, Kevin nereye gitti arkadaşlar? Şöyle yaptık, tamamdır. Şimdi şöyle bakalım. Bu ne? Iy, şu yeşilleri mi kırmam gerek arkadaşlar, şu yeşil. Allah, nereye düştü ben? Ah, korktum be. Vallahi nasıl çıkacağım buradan? Aa, bu ne? Arkadaşlar virüsü yen diyor da ben daha virüsü... Allah Allah. Bu, su beni yere çekiyor. Bir dakika, ne var burada? Benimki daha iyi. Şurada ah, bir tane daha bulduk arkadaşlar. Şunları bir kıralım. Kıralım bakalım. Arkadaşlar bunlar, o zombiler çıkmaya başladı. Bir dakika. Allah, şöyle çıkalım, bir ateş topuna dönüş. Arkadaşlar heh, şimdi oh, normaldeyiz. Şimdi şöyle çıkalım bir arkadaşlar yakmadan. Oo, oo, şunları bir yakalım. Yanın bakalım, yanın yanın yanın. Herobrine ne hale getirmiş. Bir dakika bir dakika, dur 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 dur. Arkadaşlar içini yakıyoruz, içini yakıyoruz. Dur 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 dur, şunu bir öldürelim. Sön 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 sön. Allah Allah, ne hale getirdik. Dur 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 dur. Arkadaşlar yakıyoruz, yanıyor yanıyor yanıyor. Bir dakika, Allah, kaç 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 kaç. Burayı sanırım bütün şeyiyle mahvettik arkadaşlar. Ya da virüsü komple yakalım gitsin arkadaşlar burada. Sanırım bu siyahlıkların hepsi virüs arkadaşlar. Şöyle yakalım gitsin. Yan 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 yan. Şuraları da yakalım arkadaşlar. Şöyle yan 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 yan. Yaktık mı? Evet arkadaşlar yandılar. Oh tamamdır. Bakın.
Gel buraya bakalım.
Ah, nasıl geldi buraya ben? Ah bir dakika, çekil çekil bakalım, çekil. Arkadaşlar Herobrine buraya nasıl beni çekti?
Beni öldüremeyeceksin. Bekle, bekle seni
Arkadaşlar kaç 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 kaç. Geliyor hala peşimizde. Öl bakalım, öl bakalım. Yakıyoruz arkadaşlar. Yan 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 yan. Şöyle öldürmeye çalışıyoruz. Öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım. Cana bakın, cana bakın. Ah, canı çok azaldı, canı çok azaldı. Yarıya indirdik en azından. E, yarıya inmesi de bu bizim için iyi bir şey. Bunun da üstüne düşen görevi yapmıştır. Şöyle hemen öldürelim bakalım. Ah, canı çok az kaldı. Bekle, seni elimle vuracağım.
Gel bakalım, ellerimle öldüreyim. Arkadaşlar çok az canı kaldı. Öl bakalım. Yukarıda canı gözükmüyor.
<laughs> Ölümsüz olduğumu bilmiyorsun değil mi Ben Tennyson?
He, şöyle vuralım arkadaşlar. Öl bakalım. Öl bakalım. Öl bakalım. Ha, öldürdük sonunda. Ah ah arka oh, normale döndüm. Ah, çıkabildim.
Sonunda ben şapşal şapşal uğraşıp durdun herhalde.
Ee?
Dostum ben e, Herobrine'e dönüştüm. Sen dönüştün mü?
E ben de dövüştüm.
O zaman iyi. İkimiz de iki farklı bölgedeki Herobrine'i öldürdük. Yani artık Gwen serbest.
Evet arkadaşlar, sizce Herobrine'i öldürmüş olabilir miyiz? Çünkü arkadaşlar onu en zayıf halinde, evet arkadaşlar, bir insan vücudunun içindeyken öldürdük. Dostlarım sizce ölmüş müdür ölmemiş midir? Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar ve bugün çok sevinçliyim çünkü arkadaşlar Gwen'i normal hayata getirebildik ve arkadaşlar artık, evet sürprizi söyle.
Arkadaşlar artık ben de Ben Tennyson'ın ekibindeyim. Nasıl? Sizce iyi mi oldu, kötü mü oldu? Gidin derseniz gideyim, gitmezseniz demezseniz kalacağım burada.
Arkadaşlar sizin yorumunuza bağlı. Eğer Kevin da bizden biri olsun diyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtin bakalım. Buraya kadar izleyenler de video like atıp e, abone olmayı unutmasın arkadaşlar. Sizce yüz bin kişilik dev bir aile olur muyuz arkadaşlar? Büyük bir hayalimiz var. Olabilir miyiz, olamaz mıyız? Onun için size yardıma ihtiyacımız var arkadaşlar. O yüzden abone ol butonuna basmayı unutmayın. Şimdilik hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar.